Gönen BİRLİKEMLAK'tan herkese merhaba. Bugün Çanakkale Yenice ilçesi Çal Mahallesi'nde 4144 metrekare tarla vasıflı arazimizin şu anda tam üzerindeyiz. Şu alan gördüğünüz gibi arazinin kendisi zaten. Hafif bir eğimimiz var. %20'lerde bir eğimimiz var. Ağaçlar sınırımız direklerden tam sınır olmuş yani harbiden böyle tümsekler de var, böyle tam yolu gösteriyor. Çalköy Göleti direkt manzarası gölet. Kadastro yolumuz var. Direkt yolu çekelim, yoldan geldik arabamızla. Araç gelebiliyor. Herhangi bir Peugeot'un yani şey yere alçak olan bir arabası. Duster falan, Ranger buralara rahat rahat bir gelebilir. Aynı şekilde komşu parselde böyle bir abimiz tuğladan yapı yapmış. İçerisinde elektrik için güneş paneli kullanmış. İki tane panel var. Su içinde su deposu kullanmış. Ama ben olsam su deposunu biraz daha büyük kullanırdım. Tabii maddi gücüm yeterse. Ama ben daha çok üst taraftaki yapı daha güzel. Full camdan. Hem prefabrik önüne indirme yapmış. Orada bir camdan alan var. Önüne tellerle çevirmiş. Mesela o adamın, abinin yeri tonluk su koymuş oraya. Onun tonluğu buradan gözüküyor mavi. Oradan oraya ağaç çekmiş. Gayet güzel bir yer olmuş orası. Aynı şekilde bizimki daha çok gölete daha yakın. Daha iyi konumda. Daha güzel. Hemen abi gibi beton direkleri buraya çakıp güzel bir oraya bir giriş yapıp hemen buradan böyle şekilde gelmeye şekilde giriş yapıp gayet güzel bir yer olabilir burası da. Zaten önü açık. Yani ağaçları kesebilirsin. Daha iyi bir manzaran olabilir. Gayet güzel bir yer. Üst taraftaki yolda ben baktım şimdi internetten taş ocağı yoluymuş. Aynı şekilde bu ocak yolundan bir tane de arka tarafta var. Orası da böyle bayağı güzel, sert bir zemin aynı bu şekilde. Orası öyle bayağı ilerliyor dağın tepesine doğru. Çünkü o dağın tepesinde bir yer var. Orası da aynı şekilde o komple prefab yapmış. Zaten asfalt sesleri buradan duyuluyor. Buradan asfalta direkt çok yakınız. 5 kilometre gibi bir mesafe var buradan. Zaten buradan Çan'a 14 kilometre, Yenice'ye 13 kilometre. Yani tam iki tane ilçenin ortasındayız. Çok güzel bir yer. Alışına şimdiden hayırlı olsun.